Bir de bizim o rızka, aşka layık derecede bir bakışımız olması lazım. Ama o bakış manay harfiyle olması lazım. Mana ismiyle olmaması lazım. Yoksa Üstad diyor ki o ehli dalaletin diyor rızkı olan aşkları hayvanlıktır. Adam sırf mesela o lezzetten dolayı ona bir aşkı var, bir iştahı var, bir muhabbeti var, bir sevgisi var. Karpuzu görünce şöyle bir ağzı sulanıyor. Yani sırf karpuzdan dolayı. Ama aslında yani bu var ya, bu çok çirkin bir şey. Bu meleklerin lanetine sebep olacak, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini kaybetmeye sebep olacak bir Allah muhafaza muhatabiyettir, muameledir. O yüzden insan var ya işte niyet. Niyet diyor öyle bir hüsnü niyet, öyle bir kimyadır ki şişeleri elmasa çevirir, toprağı altın yapar. Niyette böyle bir şey var. Ya şimdi biz bu yemeği her türlü yiyeceğiz değil mi? Ya şöyle başından şöyle şu niyete girip şükretmek, daha güzel şükretmek niyetiyle bir insan helalinin peşinden gidebilir. Helal dairesi geniş, keyfe kafi. Harama girmeye lüzum yok. Ama niyet yani o başta o karpuza muhabbet karpuzun tadından, nefsimize verdiği keyfinden değil de hani ya Rabbi sen ne kadar rezzaksın, ne kadar kerimsin, ne kadar latifsin, sen bu karpuzu ne kadar güzel yaratmışsın. Bak karpuza değil de karpuzdan Allah'a intikal etmek noktasında o rızka bir aşk beslememizde bir beis yoktur.